Arkadaşlar, TÜYAP fuarındayım. Asmetal'ın standındayım. Bu kadar kaliteli malzemelerin Türkiye'nin bütün sanayilerine gitmesi için sahiplerine çırpındım, didindim. Dedim ki insanlar aracına kaliteli markalar taksın. Onlar da bana sözünü verdiler. Zamanla zamanla bütün sanayilerde bizim ürünlerimizi göreceksin İsmail Usta dediler. Şimdi dönüyoruz arkadaşlar. Asmetal arkadaşlar. Penguen'in ne kadar dayanıklı bir hayvan olduğunu biliyorsunuz. kırk beş, elli, elli beş eksi derecede soğukta dayanıklı bu hayvanların bu resmi bu kutudaysa bu malzemelerde dayanıklı demektir arkadaşlar. Fuar bitti. Sessiz sedasız bir video çekeyim dedim. Bu turuncu kutuyu gördüğünüz zaman biliniz ki araca orijinal bir parça taktığınızı düşünün. Yan sanayi ama benim gözümde orijinal bir parça arkadaşlar. İsmail ustanıza ne kadar güveniyorsanız bu parçanın kalitesine de mutlaka güvenin arkadaşlar. İnanır mısınız? Herhangi bir, yemin ediyorum sana, size bir kuruş eğer bir para aldıysam Allah canımı alsın. Sadece çocukluğumdan beri taktığım bir üründen bahsediyorum size. Asmetal.